Bugün sizlerle birlikte S C P kullanımını inceleyeceğiz ve ne işe yaradığını göreceğiz. Bu arkadaşlar S C P Secure Copy anlamına gelmektedir. Yani güvenli bir kopyalama aracıdır. S C P'nin dosya aktarımını şifreli ve güvenli hale getirdiğini ve S S H üzerinden çalıştığını belirtmek isterim. S C P'nin hızlı ve güvenilir bir yöntem olduğunu söyleyebilirim. Windows, Linux ve Mac'de sistem çalışabilmektedir. Ee, yani her alanda kullanabilirsiniz, her işletim sisteminde. Temel mantığı çok basit arkadaşlar. Yani direkt copy'dir. Şimdi arkadaşlar örnek olarak bir kopyalama işlemi yapacağız. Önce S C P arkadaşlar bu komutu kullanacağız biz. Şimdi burası benim lokal terminalim. Yani Mac'in, yani bilgisayarın terminali. Bir de ben burada yanda, e, bir server açtım. Bu server üzerinden belirli dosyaları birbirine aktaracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada karşı uzak bir serverdan kendi bilgisayarınıza S C P komutu ile nasıl çekeceğinizi göstereceğim. Öncelikle S C P yazıyoruz buraya. Sonra kullanıcı adını yazıyoruz. Yani uzak serverdaki kullanıcı adı. Örneğin ben kendim için yazıyorum burada. Sonra yani root yazdıktan sonra et işareti ve I P yazıyoruz ve iki nokta koyuyoruz. Şimdi burada bu kısma hangi dosya kopyalanacaksa onu yazacağız. Onun için de diğer server'a girip L S yapalım. Ve örneğin install nokta sh dosyasını çekeceğiz. Buraya install nokta sh yazıyoruz ve boşluk bırakıp kopyalanacağı yer. Biz burada arkadaşlar, eee, desktop'ta, yani masa üstünde klasörün içine alabiliriz. Onun için de ne yapıyoruz? Şöyle yazıp K küçük olarak şimdi buraya yükleneceğini belirttik. Şimdi uzak server'ın şifresini yazıyoruz buraya. Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde geldi buraya. Gördüğünüz gibi. Bunu ismini bir değiştirelim. Yani çok hızlı bir şekilde kopyalamayı yapabiliyorsunuz bu komut ile. Hiçbir aracı programa gerek kalmıyor. Şimdi kendi bilgisayarımızdan karşıya nasıl yollayacağız onu da gösterelim. Şimdi burada S C P yazdıktan sonra önce kopyalanacak dosyanın adını istiyor bizden. Ve şunu da göstereyim. Ee, klasörü bulmak için C D yazıp, yani L S yazıyoruz ve masa üstünü hangi şeyler olduğunu görüyorsunuz klasörleri. C D klasör yazarak ve sonra tekrar L S yazarak içinde neler olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, niye böyle oldu?
L X D olarak gözüktü. Bu Mac niye böyle yaptı anlayamadım onu. Şöyle yapsak. L X L X D böyle yapsak. L X D niye böyle oldu anlayamadım. Ya arkadaşlar şöyle yapalım. Biz direkt masa üstündeki şu dosyayı alalım şimdilik. Bu Mac'le alakalı problem olması lazım. Çünkü Windows'larda böyle bir problem yaşamazsınız. Ee, ben ilk defa Mac üzerinden, yani Mac'i de video çekmek için kullanıyorum şu an. Ee, şimdi önce S C P yazıyoruz ve kopyalanacak dosyanın adı. Biz zaten desktop e, klasörün içindeyiz şu an. Yani masa üstündeyiz. E, buraya direkt install nokta S H diyoruz ve boşluk bırakıyoruz. Ondan sonra göndereceğimiz server'ın e, kullanıcı adı ve I P'sini yazıyoruz. Ve burada iki nokta yaptıktan sonra hangi dizine kaydedeceksiniz? Ee, orayı yazıyorsunuz. Ben o yüzden boş bırakacağım. Yani direkt e, buraya alacağımız için direkt boş bırakıyorum. Klasör açmadım. Evet, gördüğünüz gibi gönderdi. Aynı olduğu için isim <laughs> anlayamadık ama şöyle yapalım. Farklı isimle yollayalım ki tam olarak anlamış olalım. Evet, şimdi muhtemelen evet, gördüğünüz gibi geldi. Bunu arkadaşlar uzun, yani büyük dosyalar için kullanmanızı öneririm. Yani F T P FileZilla ile falan uğraşmadan direkt, e, bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca iki tane server arasında da yapabiliyorsunuz bunu. Onun için de S C P username, e, pardon şurada yapalım. Host I P. Bunu yazdıktan sonra kopyalanacak dosyanın adı, sonra boşluk yapıp tekrar username, Bu şekilde iki server arasında yapabilirsiniz. Şu an bende iki tane server olmadığı için e, yapamıyorum arkadaşlar. Büyük dosyaları aktarırken hızlı bir şekilde S C P komutunu kullanabilirsiniz, Secure Copy'yi. Ee, arkadaşlar eğer hata alıyorsanız da genelde, yani bu komutu kullanırken hata almanız aslında imkansız çünkü e, çok kolay bir kullanımı var. Yani genelde e, yanlış kullanıcı adı ve şifre olabilir. Şurada yazdığımız server'ın şifresini yanlış yazabiliriz veya bu server'ın portu farklı olabilir. Burada direkt default olarak yirmi ikiden giriyor. Ee, başka da bir hata al-, alamazsınız bunda. Windows için de arkadaşlar PowerShell'de kullanabilirsiniz ee, S C P kullanımını veya PuTTY gibi programlar ile bunu yapabilirsiniz. Ee, bu şekilde başka söyleyebileceğim bir kullanım yok. Ee, oldukça kolay bir kullanım var arkadaşlar. Ee, bir probleminiz olursa bana yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.